Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Polygon'da 5 dakikada aim'inizi nasıl geliştirirsiniz, düşük elo'dan <laughs> nasıl yükselirsiniz onu göstereceğim. O, bir dakika. Abi üstündeki ne, reklam panosu mu? Evet kardeşim, reklam panosu var üstümde şu an. Siz göremiyorsunuz tabi, biraz kafamı alıyor sadece. Direkt aim antrenmanına geçelim arkadaşlar. Benim antrenmanım değil, bir tane e-sporcunun antrenmanı. Adam çok iyi oyuncu, dünyanın en iyi oyuncusu bence. Şöyle göstereyim. Şey yapmayın şimdi benim. İlk önce buraya çıkıyorsunuz. Şu alıştırmayı açın, tamam mı? Böyle böyle hepsine botlara tak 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 vuruyorsun, tamam mı? Bunların hepsini böyle tek tek vuruyorsun. Bu 3-5 dakika takılacaksın bunları böyle yaparken. Ve yavaş yavaş hızlanacaksın bunları yaparken. Böyle basit bir aim antrenmanı. Headshot oranını harbiden yükseltiyor. Headshot oranını harbiden. Bunu yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu tık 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 yaptınız. <clears throat> Bu bir. Birinci antrenman tamam. Bu 3-5 dakika takılıyorsun kardeşim. Ondan sonra 3 tane bot seçiyorsun kendine. Dur bakayım. Şu üçlüyü seçti mesela. Bu üçünü bir anda böyle hızlı. Bu üçü mesela. İki şeyi vuramadık ama. Heh. Bu kadar. Anladın mı? Şöyle ananı Olay bu. Mal bu arkadaşlar. Gitsin. Mesela şunları şöyle. Heh, bu mesela. Anladın mı? Bu kadar basit. Bunu yapıyorsunuz. Bir 5 dakikada böyle yapın. Üçlü üçlü. Tap tap atın ki size şöyle bir söyleyeyim. Daha az mermi harcarsan mermiyi kapatamadık. Daha 25 tane kill alırsın. Bir mermi başına bir tane headshot atarsan 25 kill alırsın. Kendin dara girsen mesela 10, şu an 5 mermi var mesela. Şöyle 2 tane vursan kafi. Oğlum sen gerekeni yaptın zaten. 2 tane vurdun. Anladın mı? Bunu yaptın. Ondan sonra buradan geliyorsun. F3'e basıyorsun. Buradan 100 tane hedef alıyorsun. Jet oynaman önemli değil. Burada her hero ile oynarsın. Geçersin buraya. <laughs> Burada başlıyorsun botları vurmaya. Ses kapatıp şarkı da açabilirsin. Kafana göre, sana kalmış.
誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極の愛金輪際現れない一番星の生まれ変わり。
Her ne kimse bunu da kapatıyorum. Ha bir de arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu antrenmanı yaptınız, 100 tane botu vurdunuz. Ondan sonra yine alıştırmaya açacaksın. Strafe atman gerekiyor. Strafe ne böyle işte holdlaya holdlaya şeyler vurman lazım botları. Vuramadık ama. Tap tap at, spray at, sana kalmış. Mesela şöyle yap, dur bak. Bunu yaptırıyorlardı mesela önceden. Şu cross'u koyuyorsun da buna çok bir gerek var aslında. Crosshair placement geliştiriyordu. Şöyle Deagle'da da vurak az. Böyle böyle takılın işte. Strafe atın. Uzaktan da atın, yakın oldu mesela. En uzak şekilde git. Bak uzaktan sakat gibi. Yakından vuruyorsun yarram, uzaktan vur diyebilirsin de haklısın. De yakından vuruyorduk, uzaktan. Uzaktan da vuruyorum Allah. Böyle böyle holdlaya holdlaya adamla botları vuruyorsun. Zaten bak gördün mü? Direkt kafaya gidiyor. Mouse'u hiç hareket etmiyorum. Mouse'u hiç hareket etmiyorum. Ettirmiyorum. Diyeyim daha doğru. Şöyle tık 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 tık. Bak hop. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim? Erdem koy benim klibi gör bak.
Kardeşim açıyorsun buradan tık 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 vuruyorsun. Buradan vurmak çok, bak böyle böyle döndürmek insanı tilt ediyor bak. Şuraya sola çıkarsana. Hangi birinize döneceğim be kardeşim? Bunu yapacağınıza gidin şu köşeden atın. Hepsi bir açıda oluyor genelde. Dönebileceğiniz açılar belli. Spray transfer deneyeyim mesela. Çok sprey atmanızı önermem. Boşu boşuna mermi harcıyorsunuz amına koyayım. Adam zaten kafaya tek yiyor. Ve Vandal daha iyi silah. Ağlayın. Video bu kadardı arkadaşlar. İzleyip kanala abone olmayı unutmayın. Tatiliniz nasıl geçiyor? Yeni videoları bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz? Beklemiyorsanız kardeşim söyleyin, YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. YouTube'u bırakıyorum, bitti. Çünkü kimse beni sevmiyor. Ben orospu çocuğuyum, eyvallah abi. <laughs> Öyleli. Şu an bu arada botlara öylesine vuruyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir enerji sikici olmuş 25 lira. Ben bunu nasıl alayım? Nasıl alayım? Nasıl alayım? Her ne diyordum? Her neyse. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Beni desteklerseniz, bu tarz videoların devamını isterseniz bana belirtin. Tamam mı? Yoksa gelmez amına koyayım. Ne zamandır video atmıyorum. Comeback bu arada. Bu ilk video ve başlangıcı. Vallahi atacağım lan. Haftada 4-5 video atmaya çalışacağım. Tabi Erdem sağ olsun, güzel kardeşim. Erdem'i buradan çok öpüyorum. Bütün <laughs> modlarımı ve editörlerimi çok seviyorum. <laughs> Ya gidin e-sporcu izleyin. Bu antrenmanı da bak maça girmeden önce yapın. Bu antrenman bu arada çok iyi. Ben yapıyorum. Anasını sikiyorum oyunda. Bir giriyorum 35. Kur'an çarpsın bak. Yapıyorum 35. Vallahi billahi. Oraya bakmayacağım artık. Uyuz oldum. Oyuna bir giriyorum 35 atıyorum güzel kardeşim. Bu kadar basit. Anladın mı? Hem de immo öyle. Baş adam değiliz biz de. Yarrağım hayırdır amına koyayım. Silver değiliz. Al bak göstereyim. Sikerim ben ona. Hayırdır amına. Ferrari'm de var bak. Ferrari'mi park ettim oraya. Dur. <laughs> Havk park etme videosu. Beni öyle. <laughs> Kedimi, oh benim kızım. Kedimi park etme videosu arkadaşlar. Kızım videoya merhaba de. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Mia'nın hepinize selam var. Bye bye. Uyuyor kendisi. Bye bye.